İzmir Çeşme iki artı bir, beş on yaş arasında yüz yirmi metrekare. Oo, İzmir Çeşme diyor. yüz yirmi metrekare diyor. Babacım. Daha yüksek altmış bin chat. Vallahi bence o zaman yetmiş beş bin vardır ya bu. Ne kadar lan merak ettim. Ne kadar lan? yetmiş beş bin. Gerçek fiyat doğru bildik. Aha iki de tek atmışız lan o zaman. İyi. Güzel. Güzel. Tek atmışız. Kilis merkez üç artı bir. Birinci katta. Vallahi ben bunu on iki bin derim baba. on sekiz bin. on sekiz bin. on sekiz bin beş yüz. Ne kadar lan? Ne kadar? on üç bin. Ya! Sesinin kıs ses ayarları. Ses düzeyi karıştırıcısı. Böyle sesini kıstım size. Ee, İstanbul Kağıthane dört artı bir. İstanbul Kağıthane yirmi altı otuz, yeri merkezi, sağlam bir yere benziyor. Valla ben size söyleyeyim. Kaliteli bir yere benziyor. Yol üstünde. Kağıthane nasıl bir yerdir bilmiyorum ama İstanbul olduğu için otuz beş binden bir açtım. Daha düşük bir tahmin. O zaman yirmi yedi bin beş yüzde burayı tamamlarız. Burayı kim bilecek? Ne kadar lan burası? Ah be! Ah be! Oğlum! Yakalıyorduk ha. İstanbul Maltepe bak. üç artı bir Mal-, Maltepe ise üç artı bir ise tuvaletler eski, ev çok yeni bir ev değil. Ee, yüz metrekare diyor. Yani üç artı bir tahmini yapmaya gerek yok. Bina da güzel duruyor. Vallahi ben size şöyle söyleyeyim. yirmi bin. yirmi beş bin. yirmi beş bin ya, yirmi beş bin daha fazla gelmez buradan. otuz beş binmiş lan. Vay amına koyayım, otuz beş bin ne ya?
Tekirdağ. Baba Tekirdağ iki artı bir. on dokuz bin yüksek gelecek bayağı. Tamam mı? Buraya ben size söyleyeyim yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz. Vallahi bildim yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz fazlası gelmez. Tekirdağ iki artı bir diyor oğlum. Ya şu sesi kapatayım mı? Şöyle bir yapalım. on beş bin mi? Allah Allah. Sakarya Adapazarı. Vallahi çok eski burası ya. yedi bin diyelim. Çok eski. Daha fazla artmaz burası. Ben size söyleyeyim. on bin max ya burası. Abi bir artı bir elli metrekare Sakarya Adapazarı diyor. on binde geç ya. Daha fazlası olamaz. Daha fazlası olamaz. İmkanı yok ya. Chat'te ağırlıklı on bine yakın diyor. La yürü git lan, on beş bin lira para eder mi lan bu? on beş bin lira ne? Saçmalama. Gaziantep üç artı bir yüz altmış beş metrekare. Oo, kaliteyi görüyorsunuz. Kaliteyi görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, duşakabini falan filan yok. Ama oo tamam baba, ben buraya yirmi binden bir açtım. Tamam o zaman ben size bir şey diyeyim mi? on yedi bin on altı bin dokuz yüz doksan dokuz yapmıştır bu adam. Bence bildim. Bence bildim. Chat de zaten on beş yirmi arası söylüyor. Tamam mı? Yakınmışız on sekiz bin. Bayağı yakınmışız. Yakınmışız. Hep böyle sabit sayılar vereceğiz de ben kendim öyle bir tahminde bulunayım dedim arkadaşlar. Samsun Atakum. Bak Atakum sahil falan o tarz muhabbetler yanlış değilsem bir artı bir. Üçüncü kat. Gayet temiz. Manzaramız ne durumda? Abi çok temiz bir yer. Çok temiz bir yer. Çok Samsun Atakum. bir artı bir ise bir on sekiz binden başlayalım. Samsun Atakum sonuç olarak. O zaman on beş bin deyip bu işi bitiriyorum. Bence tek attım. Bence tek attım. on beş bin daha bunu daha ederi daha azına götürmezler. Hadi on iki bin beş yüz falan olur. bir artı bir diye o da. on altı binmiş.
Evet, iki artı bir İstanbul Eyüp Sultan. Eyüp Sultan iyi bir yer mi? Oğlum bu çok eski lan. Çok eski lan bu. Öldürür la adamı. Ben buna on sekiz bin derim. Tamam, on iki, on dört bin. on dört bin. İstanbul Eyüp Sultan diye o fiyatı verdim. Hani Eyüp Sultan herhalde güzel bir yer. Chat'te de on beş bin falan yazıyorlar hep ortalama. on beş, on beş, on beş. on iki binmiş. Ayşe'ye bak, Ayşe'ye yam yam. Nasıl gelmiş de hemen biliyor. Adana Sarıçam. bir artı bir. Baba bir artı bir Adana Sarıçam'da ben sana söyleyeyim. sekiz bin beş yüz tek atar geçerim. on iki bin der bitiririm bu işi. Evi bir gezelim bir. Fiyatın son tahminini yapalım. bir artı bir altmış metrekare. Küçücük yer. Kutu gibi. üç yaşında yeni bir bina. Ama şu girişindeki detay bu fiyatı on üç bin yapar. on üç bin yapar abi. Şu giriş detayı on üç bin yaptı bu evi ya. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Beyler. Arkadaşlar site çöktü ya. Ne dedik? Fiyat ne demiştik ki ya? Fiyat ne demiştik en son? on üç bin mi demiştik? Site gitti la. Hani son üç paketti. Vallahi bugün bir hediye geldi, o yüzden içiyorum. Paketler bitmedi.
Aynen abi. Vallahi hediye geldi. Montajer hediye etti. Site çöktü herhalde ya. Arkadaşlar bu arada konseptiniz güzelmiş ya. Elinize emeğinize sağlık. Elinize emeğinize sağlık da site çöktü. Vallahi bunları düzeltirseniz bence keyifli. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bence bir, artık geliştikçe sizin de planlarınız vardır ama özel oda kurma olmalı. Bence burada özel oda kurma olmalı. Bunun en keyiflisi kendi arkadaşlarınla özel oda kurarak oynayabildiğin. Onda çok eğlenirsin ve süreleri falan, kuralları kendimiz belirleyebilmeliyiz.